Tekrar merhaba arkadaşlar. Altıncı hikayeyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere oturma düzeniyle ilgili bir soru var karşımızda. Ö S Y M'nin de sorduğu ve sevdiği soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi iki noktaya kadar olan kısma bakıyorum, diyor ki A B C D adlı kişilerin birinci malzememiz kişiler. Hemen unsur sayısına bakıyorum. Unsur sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen parantezimi açtım. Unsur sayısını belirttim. Ama bak, yukarıda verilen şekildeki gibi birden sekize kadar yan yana numaralanmış koltuklara oturma düzeniyle ilgili şunlar bilinmektedir. Ala. İster burada direkt bunun üzerinden çözümünü yap. İstersen yine aşağıya birden sekize kadar yaz. Zaten çözümün nasıl olması gerektiğini sorunun giriş bölümünden önce vermiş. O zaman yapmam gereken şey hemen birden sekize kadar yazmak. Ben tahtama yazayım, siz de yazın beraber. Şurası diyor sahne. Tamam, sahne. Sahne burada olduğuna göre sahnenin yeri, sahnenin konumu bizim için önemli. Bunun öneminden de bahsedelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi neden sahne burada? Ha, o zaman ben herhangi bir kişinin oturma düzeniyle ilgili hüküm verirken şuna dikkat et diyor. Sahne burada olduğuna göre sağ sol ayarlamasında buraya göre yapman gerekiyor. Doğal olarak sahneyi buraya yazdığındaki sağ sol ifadesiyle buraya yazdığındaki sağ sol ifadesi elbette değişecek. O yüzden bu kısım bizim için önemli. Şimdi sahneyi üste yazdığına göre soruyu çözme konumumuza göre sağ, sol ifadelerini değerlendireceğiz. Tamam mı? Şimdi burası cepte. İki noktaya kadar gittim. sekiz tane koltuk vermiş, sekiz tane de kişi vermiş burada. E, sabit kümede zaten sayılar olduğuna göre ilk iki adımdan kurtulmuş oldum böylece. Şimdi bilgiler bölümüne geçmeden evvel ki burada üç tanecik bilgi var. üç tane bilgi olduğuna göre ya hocam üç tane bilgi var ya ne uğraşacağım soru köküyle diyebilirsiniz. Ama artık alışın soru kökleriyle şöyle bir haşır neşir olalım. iki, ya on saniye. Buna göre Ali aşağıdaki koltuklardan hangisine oturamaz? Oturabilir, oturamaz. A bilmek, e bilmek yeterli kurallı birleşik fiilinin olumsuzunu görüyoruz burada. Demek ki soruyu çözerken Ali ile ilgili bir olasılık var. O zaman diyorum ki Yelda Ali'ye dikkat et. Ali'yi yerleştirirken dikkat et. iki. Ali ile Demet'in yan yana oturduğu biliniyorsa sağı gördükten sonra ki kısmı kopya çekerken okuma. O soruyu çözerken sana lazım.
Sağ S var, önde kim geçiyor? Ali ve Demet geçiyor. Zaten Ali'de olasılık olduğunu biliyorum ama Demet'te olabilir, olmayabilir. Ahkam kesmeyelim şu anda. Çünkü aynı kümenin ikisi de elemanı. Aynı kümenin unsurları oldukları için en az birinin olasılıklı olması sağ S'li bir koşulun önünde yer almaları için yeterlidir. Üçüncü soru. Halil'in üç numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa, Allah Allah, olasılıklara bak. Diyor ki soruyu çözerken kime dikkat et? Halil'e dikkat et. Ki Halil'in bu olasılıklı durumundan da Emre, Figen, Demet'in en az biri etkilenecek belli ki. Alttaki Demet'in bir numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa, oba sağ S var, artık ahkam kesebilirim. Demet de kesinlikle tek başına geçmiş ya buraya. Demet de demek ki olasılıklı. Şimdi bilgiler bölümüne geçeceğim. Bilgiler bölümüne geçmeden evvel kendime not. Yelda A, D, Halil geçtiği H. Bunların üçüne dikkat et. Demek ki bunların oturma düzeni ile ilgili kesin olmayan bir şeyler var, olasılık var. Ha, kalem haklı, demek ki bu soru gelecek. <laughs> Bugün az öksürdüm diyordum, bak kendime nazar değdiriyorum. Şimdi geldim bilgiler bölümüne. Üç tane bilgim var. Hemen birinci bilgiyle başlıyorum. Niçin? Çünkü birinci bilgide bir kesinlik var. Hemen okudum kesinliğimi. Der ki Can iki numaralı koltukta oturmaktadır. Kesin veri. C'yi iki numaraya yazdım. Kesin olduğu için de yuvarlak içerisine aldım ki ikinci yere başka kimseyi yazmayayım. Hemen Can'a soruyorum. Can, tatlım başka cümlede geçiyor musun? Geçmiyorum. Tamam o zaman bana bu kadar kolaylık sağladın. Hemen buna tik attım, işaret attım, cümleyi sildim. Ne yapıyorsan kullan. Sonraki cümlelere bakıyorum Can geçmediği için başka hiçbir yerde. İkinci bilgi. Buket'in sağında solunda oturan kişiler Emre Figen'dir. Şimdi Buket'in sağ solu dediğine göre demek ki bize üç kişinin dizilimiyle ilgili bilgi verdi. Bir. İkincisi. Şimdi şu akıllı ekrana bir geçelim. Beraber şu Figen'i bir yuvarlak içine alalım. Bak bir Figen, hmm, şöyle düşün. Bir Figen, bir Emre. Hop. Buket'in sağında solunda yer alıyor fakat bir Figen daha burada geçiyor. Hop şöyle düşün. Figen birden fazla cümlenin kahramanı. O zaman ben bu iki bilgiyi değerlendirirken Figen'in durumuna dikkat etmek zorundayım. Neden? Tekrar eden bilgi kıymetlidir. Bir.
Bir unsur birden fazla bilgide geçiyorsa o bilgileri birlikte değerlendir. İki. Şimdi gel beraber tahtada bir düşünelim onu. Düşünelim, burayı kirletmeyeceğim önce. Önce bir köşede bir düşüneceğim. Sen de bilginin yanına yazı verirsin bunu. Şimdi Buket'in sağ solu dedi. Bunu da şöyle yeşille göstereyim isterseniz. Buket'in sağ solu dedi. Tamam mı? Şimdi Buket de şöyle sahneye bakıyor ya. Sağında solunda oturanlar, oturan kişiler dediğine göre şöyle şöyle düşün. Kişiler Emre Figen'dir diyor ama dikkat et bak. Emre Figen'dir ama sırasıyla Emre Figen'dir demiyor. Sırasıyla demiyorsa o zaman Buket'in sağında ve solunda oturan bu iki kişi kendi aralarında hop yer değişikliği yapabilirler. Cepte. Geldim diğer bilgi. Figen'e dikkat. Halil ve Gül'ün arasındaki dört kişiden biri Figen'dir. He, o zaman ben Halil'le Gül'ün arasında dört kişi yazacağım. Bu dört kişiden biri de kim olacak? Figen olacak. Şimdi bunu da görsel olarak birleştirmeyeceğim. Birazdan birleştirelim. Şuraya yazalım sadece. Halil dört kişi mi dedin? bir, iki, üç, dört. Gül. Ama Halil ve Gül'den hangisi ön tarafta, hangisi bu taraf? Ne bileyim ben. Bunlar da kendi aralarında yer değiştirebilirler mi? Evet, yer değiştirebilirler. Cepte. Şimdi Figen, Halil ile Gül'ün arasındaki dört kişiden biri olduğuna göre bunların iç içe geçmesini düşünürsem. Bak, bunlar üç kişi. O zaman ya bu üçlüye geçecekler ya bu üçlüye geçecekler. Doğru mudur? İki tane olasılığım var. Büyük olandan, yani arasında çok kişi olandan başlıyorum. Halil ve Gül'ü önemsiyorum bu noktada. Döndüm şimdi sahneye, bakıyorum. Halil ve Gül'ü öyle iki yere yerleştir ki aralarında dört kişi olsun. O zaman birinci durum için konuşursak. Halil'i birinciye yerleştirirsem, sallıyorum. C bir, iki, üç, dört. Bitti. O zaman Gül'ü buraya yerleştirdim. Ama Halil ve Gül kendi aralarında ne yapabilir? Yer değiştirebilirler. Burası cepte mi? Geldim. E, B, F, yani neydi isimleri? E'nin ismi neydi? Emre. B'nin ismi neydi? Buket. F'nin ismi neydi? Figen. E, B, F bu dört kişiden birinde olduğuna göre o zaman yazıyorum bak. Bu durumda B'nin bu olasılığa göre dördüncüde olduğu kesin. Bu olasılığa göre kesin. Ama E ile F'den biri üç numaralı koltuk mu demiş koltukta, biri beş numaralı koltukta. Lakin bunlar da kendi aralarında yer değiştirebilirler. Bitti.
Bu durumda boşta kalanlar boş yerlere oturacak. O zaman kontrol edeceğiz birazdan giriş bölümüne. Giriş bölümünde hakkında yeterli bilgi sahibi olmadıklarımızı yedi ile sekize atıvereceğiz. Şimdi yine büyük parçadayım. Daha oradaki boşluk var. H ve G'yi öyle iki yere yaz ki aralarında dört boşluk olsun. Şimdi iki de zaten bizim C'mizin olduğu kesin. Kimse bunu yerinden kaldıramaz. O zaman H ve G'ye bakıyorum. Birini üçe, birini de sekize yazarsam aralarında dört boşluk olur mu? H olur. O zaman birini üçe yazdım. Hemen dört boşluk çiziyorum. Bak bir, iki, üç, dört. Diğerini de yazdım G'ye. Ama H ile G'nin önceliği sonralığı verilmediğine göre şöyle altına şöyle hemencecik yazsam anlaşılır herhalde. Kendi aralarında yer değiştirebilirler cepte. Bu durumda işte buraya dikkat et. E B F üçlümüz ya dört beş altıya ya beş altı yediye gelir. O zaman iki tane durum ortaya çıkar. Birinci durum için yazıyorum. E B F dört beş altıya gelir ama E ile F kendi aralarında yer değiştirebilirler. İkinci durum, şurayı silelim. Yine H ile G aynı yerde. Yine kendi aralarında yer değiştirebilirler. bir, iki, üç, dört. Bu sefer E B F'yi beş, altı, yediye yerleştiririm. Hop, E, hop, F. Şimdi boşta kalanlara bakıyorum. Birinci boşta burada, burada birinci boşta. İkinci durumda yedinci koltuk boşta. Üçüncü durumda da dördüncü koltuk boşta. Baktığımda şurası benim birinci olasılığım. Birinci temel olasılık. Ben bunlara temel derim. Niye temel diyorum biliyor musun? Bir de bunların kendi aralarında yer değişikliğini düşünürsek olasılık sayımız artacak çünkü. O yüzden buraya da üçüncü olasılığım dedim. Bakıyorum A D G'ye, A D H'ye güvenme Yelda demişim kendime. Bakıyorum A'nın hiç, hiç görünmüyor bile. D'ye bakıyorum. D. Ben D'yi şu an göremiyorum. H'ye bakıyorum. H'de bir orada, bir burada, bir orada. Güven, gerçekten de soruyu doğru çözmüşüm. Gerçekten de bu üçü olasılıklı. Şimdi burayı bitirdim. Burası bitti. Boşta kalanlar boş yerlere otururlar. Şimdi boşta kalanları belirliyorum. Zaten alfabetik gittiğine göre A. A eksik, yazdım eksik olanı. A. B, C, D eksik, yazdım D'yi. Lakin A ve D'den hangisinin yedinci koltukta, hangisinin sekizinci koltukta oturduğunu bilmiyorum. Bu ne demek? Bu ikisi de kendi arasında yer değiştirebilir demek.
İkinci temel olasılığıma baktığımda A ve D'den birisi birinci sırada, diğeri yedinci sırada. Burada ok işaretleriyle gösterip tablomu ya da şeklimi kirletmek istemediğim için A D dedim. Buraya da D A dedim. Geldim alt tarafa. Burada baktığımda şu C'yi de yazayım isterseniz. Görsel olarak da değil mi Etrabe, daha güzel gözüksün. Şimdi geldim üçüncü temel olasılığıma. Birinci koltuk ile dördüncü koltuk boşta. O zaman birisinde A, birisinde D oturacak ve bunlar kendi aralarında değişkenlik gösterebilirler. Tam böyle ales tadında bir sözel mantık sorusu. Şimdi sorumuz bitti. Temel olasılıklarımıza yerleştirdik. Üç bilginin üçünü de kullandık. Artık soruya hazırım ben. Neden? Çünkü boşta kalan bir şeyim kalmadı. Şimdi başlıyorum birinci soruyla. Şöyle akıllı tahtamızda kontrol et. Buna göre Ali aşağıdaki koltuklardan hangisine oturamaz? Şimdi geldim birinci sorumuza. Birinci sorunun kahramanımız Ali. Yani A diyelim, Ali demeyelim. A diyelim şöyle. A. Hangilerine oturamaz? Şimdi kusura bakma bana oturamaz diye soruyorsan oturabildiklerini bulabilirim ben. Bakıyorum birinci olasılıkta A, yedinci koltuğa da sekizinci koltuğa da oturabilir. İkinci durumda A, birinci koltuğa ve yedinci koltuğa oturabilir. Ama zaten yedi tekrar etti yazmana gerek yok. Üçüncü olasılıkta birinci koltuğa yazmama gerek yok ama isterseniz şöyle yazayım. Bu kadın bunu nereden yazdı, buraya niye yazmadı demeyin. Ve üçüncü olasılıkta da dörde. Şimdi bakıyorum kaç farklı? bir, dört, yedi, sekiz. bir, dört, yedi, sekiz. bir, dört, yedi, sekiz. bir, dört, yedi, sekize oturabilir ama üç numaralı koltuğa kesinlikle oturamaz. Buradan da kontrol edebilirdin. Ya hocam zaten olumsuz soru kökü sormuş. Ben olumluya odaklanayım da diyebilirsin. Bu da akıllıca olur. Hemen bir A'yı gördüm. üç A'yı göremedim. İşaretle gitsin. Bence bu daha kolay. Tabii sen bilirsin. Ben yine uzun yoldan anlat, anlatacağım. İleride daha hızlı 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 karar vereceğiz. Şimdi geçtim ikinci soruya. Diyor ki Ali ile Demet'in yan yana oturduğu biliniyorsa. Şimdi bu soruyu yazarken düşündüm. Dedim ben nasıl A ve D'yi A ve D üzerinden kurgu yapabilirim? Nasıl olasılıkta sadece bir olasılığa yönlendirebilirim? E, olasılıklı soru yazarsam, S S'li soru yazarsam.
Peki ben Ali ve Demet'i yan yana oturtuyorsam ben senden hangi olasılığa bakmanı istiyorum sadece? Sadece birinci temel olasılığa bakmanı istiyorum. Eğer bu durumda gözün kayarsa ikiye üçe geçmiş olsun. Ben onları istemiyorum. Sağ S'li bir şartla oluşmuş soru kökünde rica ediyorum. Sağ S neydi? Dilek, istek, aynı zamanda şart kipi. E o zaman diyorum ki sen, ya ben Ali ile Demet'in yan yana oturmasını istiyorum diyorum. Böyle bir istekte bulunuyorsam tutup da bana ikinci olasılıkla, üçüncü olasılıkla gelme. Benim isteğimi bir yerine getir. O zaman sadece birinci olasılığa bakıyorum. Ben diğer ikisini kapattım elimle, kağıtla ne varsa elimde. Hangisi, şimdi yüklemdeyim, hangisi kesinlikle doğrudur? Ayla en sevdiğim soru kökü, hangisi kesin doğru? Bak şimdi niye böyle diyorum? Hangisi kesin doğru soruyor ve sadece bire odaklan, tamam mı? Bire yakınlaştırabiliyor muyuz etrafı? Şurayı şöyle. <laughs> Zoom. Şimdi bak, H'nin oku var oynuyor. G'nin oku var oynuyor. C'yi kendi verdi zaten, sormaz. E'nin oku var, F'nin oku var, B'nin oku yok. O zaman B bu olasılığın kesinidir. O zaman Buket istediğin bu olasılıkta dört numaralı koltukta oturmaktadır kesin. Hemen Buket'i arıyorum. dört numaralı koltukta oturmaktadır kesin. Ne yaptım? Sen benden sağ bir şey istiyorsan, üzerine bir de kesin doğrudur soruyorsan kestirme yolu tercih ederim. Ama bak kesinlikle yanlıştır deseydi emin ol tek tek seçenekleri okuyacaktım. Sen kesinlikle doğrudur dersen ben de işin kolayına kaçarım bu şekilde. Peki bu işimiz bitti. Bak çok güzel şeklimizi de bozmadık. <laughs> Sevindim. Bir sonraki soru. üç. Halil'in üç numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa. Şimdi Halil hangi temel olasılıklarda üç numaralı koltukta oturuyor olabilir? Hem ikincide hem üçüncüde. Dikkat, diyor ki ikisine birden bakacaksın. Artık diyor biri görme. Bu sefer sen biri kapattın, iki ve üçe odaklanıyorsun. Tamam, anladım. Şu ikisine bak diyorsun. Peki senin bu istediğin şartı düşünürsem bu durumda G'nin nerede olduğunu kabul etmek zorundayım. sekiz numaralı koltukta oturduğunu kabul etmek zorundayım. Da yüklem ne diyor? Beni yüklem ilgilendirir. Emre, Figen, Demet adlı kişilerden hangileri dört numaralı koltukta oturabilir? Şimdi bakıyorum. Eğer ikinci ve üçüncü olasılığa dikkat edersen dört numaralı koltukta E'nin de F'nin de gelebildiğini ikinci olasılıkta, üçüncü olasılıkta D'nin de A'nın da gelebildiğini görürsün.
Bakıyorum Emre var mı? H var. Figen de var. H. Demet de var. H. O zaman her üçü de olabilir. Topladım. O zaman bir, iki, üç. Bak hiç bozmadım. Hiç bozmadım. Şeklimi de hiç bozmadım. Şeklimi de bozmadan işaretleme yaptım. Gel şimdi dörde bak. Bak der ki Demet'in bir numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa. Şimdi döndüm. Demet'in bir numaralı koltukta oturması demek mağdur. Kim mağdur? Ali mağdur. O zaman Ali'ye yönelik bir şeyler istiyor olabilir. Hemen ikinci ve üçüncü olasılıktayım. Şimdi kirletiyorum tablomu, değiştiriyorum tablomu. Benden istenen şarta göre. Bak tabloyu azıcık şöyle bir kirleteyim. Tamam mı? Eğer dördüncü soru için yazıyorum. Demet'in bir numaralı koltukta benim şu alt iki çizgim sağ S demek. Alışırsınız zamanla. Sağ S dördüncü soru için yazdım. Demet'in bir numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa Ali ikinci olasılıkta yedi numaralı koltukta, üçüncü olasılıkta dört numaralı koltukta oturuyordur. Cepte. Şimdi yüklemdeyim. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi kesin yanlışı sordun mu? Sordun. Şimdi kesin yanlıştır bütün seçenekleri okuyacağım mecbur. Ama mağdur kim? Ali. O zaman Ali'nin geçtiği seçeneklerden başlarsam soruyu daha hızlı çözmüş olurum. Sınavdayım. Diyorum ki Demet'in mağduru, Demet'in e, yer değiştirebileceği kişi kimdi? Ali'ydi. Demet'e yönelik bir şey istiyorsan benim için Ali kıymetlidir. Şimdi gel Ali'nin geçtiği seçeneklere bakalım. B. Önce B'den başlıyorum. B. Ali Figen'in hemen sağında. Bakıyorum. Figen'in hemen sağında olma ihtimalin var. O zaman kesin yanlıştır diyemem. C. Ali ile Gül yan yana oturmaktadır. Ali ile Gül ikinci olasılıkta yan yana oturmaktadır. Ama ne kesin doğrudur ne kesin yanlıştır, olasılıklıdır. Gitti. E. Ali sekiz numaralı koltukta oturmaktadır. Ali'nin sekizde ne işi olur ya? Ali ya dörtte oturacak Demet'in bu şartına göre ya da gidecek yedide oturacak. Burada niye ben bunu yazıyorum? Gitsin de bire baksın da hani bir de görsün de Ali'nin orada olabileceğini işaretlesin. Gözü kayarsa tuzağıma çekmiş olurum. Ama gözü kaymazsa, dikkatliyse, tabii ki benim öğrencim dikkatlidir. Ali sekiz numaralı koltukta oturamaz arkadaş, kesinlikle yanlıştır. O zaman doğru cevabım Edirne. Evet bak kesin yanlıştır ama eminim ben. Ben Edirne'yi işaretler geçerim. Ama A'yı da okuyabilirsin okumadığımız, D'yi de okuyabilirsin okumadığımız. Orada dediğim gibi paşa gönlünüz bilir. Peki gördüğünüz üzere zor bir soru.
Ales sorusu diyorum çünkü. Ales mantığı bir soru. Ama rahatlıkla yapabildik mi? Evet. Adım adım e, çıkarımlarımı yaparken birbirlerine bağlayarak, ilişkilendirerek, üzerinde daha nesnel yorum getirerek rahatlıkla çözdük sorumuzu. O zaman bir sonraki videomuzda, yani yedinci hikayenin çözümünde görüşmek üzere.